Efendim herkese merhabalar. Orhan Baba ile birlikte yollardayız. Biraz trafik olduğu için sazımız yok ama Orhan Baba'dan şöyle bir canlı performans dinlemek isteriz. Orhan Baba, bizim için, değerli dinleyenlerimiz için hangi eseri okumak istersin? Şöyle güzel bir canlı performans bekliyoruz senden.
Evet. Bütün dostlarımı burada sevgiyle selamlıyorum. Sazsız, gönül sazımız var da gönül sazından çalırız. Ne varmış yani hep?
Olsun, dinleyelim gönül sazından.
Senelerdir yandım tüttüm, eriyorum duymadın mı? Senelerdir yandım tüttüm, eriyorum duymadın mı? Yaban bir bahçede bittim, kuruyorum duymadın mı? Duymadın mı, duymadın mı? Duymadın mı, duymadın mı? Behizalım duymadın mı? İnadına doymadın mı? Hani söz vermiştin hani, aşkın arap etti beni. Hani söz vermiştin hani, aşkın arap etti beni. Gece rüyamda hep seni görüyorum duymadın mı? Duymadın mı, duymadın mı? Gece rüyamda hep seni görüyorum duymadın mı? Vay vefasız duymadın mı? Üstün dağım düştüm derde, buna da çare nerede? Üstün dağım düştüm derde, buna da çare nerede? Yine gezdim her yerde, arıyorum duymadım mı? Duymadım mı, duymadım mı? İnan gezdim her yerde, soruyorum duymadım mı? Behizalım duymadım mı? Evet Emrah'ım, bunu da böyle işten söyledik gönlümüzden.
Vallahi Orhan Baba ağzına sağlık, bizleri kırmadın. Ben keyifle dinledim.
Sen de sağ ol yavrum. Tabii işte
Eminim ki bu videoyu izleyenler de keyifle dinlemişlerdir. Buyur.
eyvallah, sağ olsun dostlarımız. Türküler bizim özümüzdür. Yaylaya giderken türkü söyledik, askere giderken türkü söyledik, düğünlerde türkü söyledik, halaylar çektik. Türküler bizim türkü özümüzdür.
Gerçekten öyle.
Veysel Baba da diyor, Türküz, türkü çağırırız.
Ama dinleyenlerimiz seni çok seviyor. Onlara bir mesajın var mı?
Evet, sağ olsun.
Aşık Orhan Üstündağ sayfasını takip edenlere.
Evet, ben de diyorum ki yaylalardan gelir ayran, Yılda olur iki bayram. Bütün dinleyicilerime buradan selam. Hepsine candan kurban.
Eyvallah, ağzına sağlık.
Sağ olsunlar.
Peki efendim, şöyle baba oğul doğal bir video çekmek istedik. Bizi izleyen herkese buradan selamlarımızı yolluyoruz. Bu videoyu sevdiyseniz paylaşabilirsiniz. Paylaşırsanız mutlu oluruz.
Eyvallah. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun, var olun değerli dostlarım.